İzleyen varsa günaydın. İlk defa YouTube'da canlı yayın yapıyorum. Tabii çıkıyor mu şu anda, yayınlıyor mu bilmiyorum. Biraz sonra bakacağım. Ee, burada yayınlanıyor gibi görünüyor. Çünkü yirmi yedi saniye oldu. Bu arada e, ses de alıyor. Herhalde görüntü kaydını da alıyor gibi sanki. Ee, ben Mustafa Hoca. YouTube ortamında biliyorsunuz bir yayın yapıyoruz. İngilizce Konuşuyorum isimli bir yayın diyelim. Bir kanal daha doğrusu. Burada e, hedefimiz çok ileri seviyede İngilizce öğretmek falan değil. Ama en azından e, basit de olsa kelimeleri yan yana getirerek kelimeler, fiiller vesaire küçük doğru cümleler kurabilmek ve derdimizi anlatabilmek. Bu neye yarar? Ee, turizm sektöründe çalışan arkadaşlarımız için bilhassa önemli. Çünkü onların sofistike İngilizce konuşması gerekmiyor tabii ilk etapta. Gelen yabancı misafirleri ağırlamaları için. Ama en azından işte plaja gidiyorum, yarın gelecek misin, kaydını yaptırdım mı, ne zaman odadan çıkacaksın filan gibi kalıp basit cümleleri kurabilmeleri ve anlay- anlayabilmeleri bu cümleler kendilerine söylendiğinde ne istiyorsunuz, biraz sonra geleceğim vesaire. Bunun için de bu e, kategori İngilizceyi benim deyimimle e, temel seviye olarak kabul ediyorum. İşte basic veya elementary dediğimiz ve bunu işleyeceğiz bu e, yayınlarımızda. E, dediğim gibi özellikle turizm personelinin çok büyük, oldukça daha doğrusu oldukça yararlanabileceğini tahmin ediyorum. E, bu arada daha ileri seviyede İngilizce konuşabilenler için de e, birlikte e, kısa romanlar veya romanlardan pasajlar okuma ve onlar üzerinde konuşmalar yapma. Keza burada da cümle kurma becerilerini geliştirme. E, çünkü bir pasajı okuduktan sonra kısa bir metni diyelim bir romanda, o romanla ilgili sorular sorup İngilizce olarak tekrar ona İngilizce cevaplar verme ve o verilen yanıtları hani eksikler, fazlalar, yanlışlar varsa onları düzelterek ileri doğru ilerleme. Yani burada özel, e, özetle burada e, süper sofistike İngilizce falan öğretebilecek durumumuz tabii ki yok. Bu e, aylar değil yıllar alan bir konu. E, bunun için temel İngilizce, yani temel grameri öğrendikten sonra bol bol okumak, kelime bilgisini geliştirmek ve konuşma pratiğini de geliştirmek. Bunun için de tabii yabancılarla birlikte olmak veya internetteki, YouTube'daki belki İngilizce yayınları, hatta filmleri takip etmek falan gibi şeyler lazım. Dolayısıyla e, bu bir deneme yayını olsun. Şimdi ilk başta to be fiilini kendi yayınlarımıza to be fiiliyle başladık biz. İngilizcenin temeli olan olmak fiili. Bununla ilgili temel bilgileri verdik. Fiil çekimi, işte I am, you are vesaire gibi ve basit cümleler kurarak devam ettik. Yine to be ile devam edeceğiz ve yavaş yavaş işte e, eylem fiilleri, gelmek, gitmek vesaire gibi onlara geçeceğiz. Sonra e, işte bağlaçlar, edatlar vesaire, soru kelimeleri yavaş yavaş küçük metinler okuyarak veya metinleri İngilizceye çevirerek e, burada da işte bu şekilde dersler yaparak, bu arada tabii yan tarafta e, yorumlar yapan arkadaşların sorularını cevaplayarak devam edeceğiz. Diğer taraftan da Facebook'taki bir grubumuz var. Keza web sayfamız var. Facebook'taki grubumuzda da ki çalışmalarla bu burada yaptığımız çalışmaları takviye edeceğiz. Böyle bir programımız var işte. Dolayısıyla bu ilk deneme yayınımız oluyor. Herhalde sanıyorum ki dört dakika yirmi sekiz saniye oldu. Kaydediyor olması gerektiği düşünüyorum ama bilemiyorum da. İlk defa deniyorum bunu açıkçası. Yayını sonlandırıyoruz şimdi. Herhalde yayın yaptı diye düşünüyorum ben. Yayını sonlandırıyorum. Hepinize iyi günler.